Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle sonbahar mevsimindeki görevleri hemencecik yapmaya başlayalım. İlk önce Forzathon haftalık mücadele görevlerimizden başlıyoruz. Klasik. Şimdi FordGT 2017 alıyoruz. Şurada gösteriyorum hemen. Bunu ve bunu sürüyoruz. İlk bölüm her zamanki gibi aynı. Asla değişmiyor. İkinci görevimizde de La Silica hız bölgesinde 2 yıldız veya daha fazlasını kazanın demiş. Bahsettiği kısım şöyle bir bakayım. Burada bir yerde olması lazım ama Silica diyordu. Bir bakalım. Hız bölgesiydi değil mi? İlk önce şöyle yapalım o zaman. Hız bölgelerini işaretleyelim. Silica dediği yeri bulalım. Şuralara bir bakalım. Heh, La Silica burası galiba. Olabilir, burası olabilir. Şu tümüyü tekrar düzeltelim. La Silica mıydı? Tekrar bir kontrol edelim. Hız bölgesi. Aynen öyle. Tamam. Buraya ışınlanıyoruz o zaman. Peki nereden nereye gidiyormuş? Buradan böyle gidiyor. Biz buradan başlarsak daha doğru olur. Düz yol lazım bize. Evet, başlayalım bakalım. Böyle birazcık hafiflersek toparlarız diye düşünüyorum. Şurada zaten kötü bir dönüş yok. Burada araçlara zaten çarpmıyoruz hız bölgesi olduğu için. Bakalım 2 yıldız alabilmiş miyiz? Bekliyorum. Hala bekliyorum. Evet, yapmışız. Güzel. 3 efsanevi hava yeteneği kazanarak yükselişi kutlayın demiş 3. bölümümüzde. Şimdi şöyle bir şuralardan bir yerlerden aşağı aşağı atlayalım ya. Ne olabilir ki en fazla? Bu araçta ne atlar var ya, uf. Ben sanki bir şey çarpacağım gibi hissediyorum ama. Şöyle atlasam. Ne olabilir en fazla? Çarparım. Evet. Atlayalım aşağı doğru gene. Çok iyi. Harika. Ve görev tamamlandı. Şimdi son bölümümüze geçtik ve fotoğraf demiş. Onu da hemen şöyle çat diye çekelim.
Sonracığıma ESC basıp çıkalım. Xbox'ta nedir bilmiyorum. Ve Forzathon haftalık mücadele görevimiz bitmiş oldu ve ben de Brawl Stock söyleyemedim ama Camaro'yu aldım. Çok şükür sonunda. Ve günlük mücadeleler görevlerimize geçiş yapabiliriz. 69 Dodge Charger RT ile bir sokak yarışı etkinliği kazanın. Tamam, şöyle gösterelim. Filtreyi değiştiriyoruz, tümünü kaldırıyoruz. Sokak yarışı etkinliği işaretliyoruz. Bunlardan bir tanesini yapıyorsunuz, oluyor. Bu kadar. Drift bölgelerinde 3 yıldız kazanıyorsunuz. Onu da aynı şekilde filtreli kısmından drift bölgesi işaretleyip en kolay olanını bulabilirsiniz. 65 Peel Trident ile harika yetenek serisi kazanın demiş. Harika yetenek serisi zaten bir yerlere çarptığınızda da geliyor. Böyle. Topladığınız şeyler, üstteki yazılan şeyler zaten yetenek puanı olduğu için fark etmiyor. Bu şekilde bu şekilde de yapabilirsiniz. Drift atabilirsiniz. Yukarıda toplamanız yeterli. Bu da bu şekilde olacak zaten. Ama tabii buradaki dediği araçla yapıyorsunuz. Onu unutmayın. Mazda'nın fotoğrafını çekiyorsunuz. Bu da basit. Bunu da es geçiyorum. Şarj et yeteneğini kazanın. 2013 Ariel Atom. Bir bakalım şuna. Ariel Atom. Şu herhalde. Ay. 2013. Heh, şu. Mesela şuradayız ya. Misal ya da işte ne bileyim buradayız. Şuraya gittik. Mesela örnek gösteriyorum hemen. Şimdi ben Space'e bastım. Gazıma da bastım. Biraz bekliyorum. Basıyorum. Hızlıca gidiyoruz. Bir süre yol gitmemiz gerekiyor. Tabii bunu yapmak için belki aracın ayarlarıyla oynamamız gerekiyor olabilir. Bunu da şu an alamadım. Büyük ihtimalle üstte yakma gibi bir şey yazması gerekiyor. Bu şarjetin İngilizcesi burada farklı çıkıyor. Burnout olarak çıkıyordu sanırsam. O şekilde yapmanız gerekiyor. Mesela bu araç şöyle göstereceğim. Şimdi bu AWD ya, bunu RWD yapıp arkadan yanma kazanmasını sağlayıp öyle hızlı giderseniz belki daha kolay olacaktır o görev. Onu birazcık uğraşmanız gerekecek gibi görünüyor. Bunu daha önceden de vermişti diye hatırlıyorum ama sanırsam bu biraz daha zor olacak bu araçla özellikle. Onu da es geçiyoruz. Horizon turu tamamlayın demiş. Kendisi şöyle burada bulunuyor. Horizon turuna buradan gidip buradan giriyorsunuz. O görevi de oradan alıyor.
Şuraya bir bakalım tekrar. Toyota Supra ile rakipler hayaletini yenin. Bu çok basit. Çevrim içinde miydi? Evet. Rakiplere giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. O söylediği aracı alıyorsunuz. Buralardan bir tanesine giriyorsunuz. Buradan şöyle sarı işaretli olan rakiplerinizi seçiyorsunuz ve kazanacaksınız, bitireceksiniz. Görev de o şekilde tamamlanıyor. Onu da es geçiyorum. Bütün günlük görevlerimiz de bitmiş bulunuyor. Şimdi bir Forzathon mağazasına bir bakalım. Bu araç güzel. Oo, Verona gelmiş. Bende de varmış. Bende olmayan bir şey gelse de alsam artık ya. Gerçekten çok sıkıldım bu konuda. Şunları da ben bir alayım, dursun köşede. Lazım olur bir gün. <laughs> Görev mörev gelir şimdi. Belli mi olur? Hepsini bir toplayalım. Hii, dur. Tamam. Allah'tan ikinciyi alamıyormuşuz. Keşke ama şunları alabilseymişiz ya. Güzel olurmuş yani. Neyse tamam. Wow wow wow. Evet. Ama biz hız kapanını yapacağız. Daha sonra ikinci hız kapanını yapacağız ve daha sonra da hız bölgesini yapacağız. SuperGT araçları demiş. Hemen bir bakalım. SuperGT araçları. Buradan aşağıya inelim. SuperGT araçlarına tıkladım. S1 istiyordu sanki diye gördüm ben. Şu istatistikleri bir değiştirelim. Hız istediği için hızı biraz daha iyi olan bir şey seçmek lazım. Şuradaki gayet ideal gibi geldi bana. Bir deneyeriz. Deneriz ya. Ne olacak ki? Ben hep ön yargılı davranıyorum araçlarıma ya. Şimdi ilk önce birinci görevimizden başlayalım. Buradan 302 ile geçmemizi istemiş. 302 ile geçeriz ya. Basit. Şuradan sürdük mü zaten? Tamam. Basit. Haydi bakalım Ferrari. 302 ile geçmemiz lazım. Burası bayır aşağı olduğu için daha hızlı gideriz zaten. Aa, geçemedim. Ne kadar ayıp. O zaman aracı değiştirme zamanı. Bunda bir kere olmadıysa bir daha hiç olmaz. SuperGT araçlarına tıkladım. Böyle 8 var. 8-1 var bak burada. Ama o S1 değil işte. 8-2 var. Bu kaçtı? Şu kaçtı? 8-9 da bile mi geçemedim yani? Oo, hızlanması ama bunun iyi. 9-5 var ama S2. <coughs> Bir ilk önce S1'leri işaretleyelim de öyle bakalım ya. Kafamız karışmasın şimdi. Şu aracı geliştirip bununla da mı yapabiliriz acaba ki diye düşündüm bir. Tamam, ben şunu bir ayarlayayım. Öyle yapalım bence.
Araba da ne güzelmiş be. Şu aracımızı S1'e ayarlayalım. 10 diyor. 8-9 gayet iyi. 390 basıyormuş. Biz bunu hallederiz diye düşünüyorum şu anda. Kendisine çok güvendim. Tamam, çıktık buradan. Şimdi tekrar burayı işaretliyorum ve buradan başlıyorum gitmeye. Ferrarişko. Tamam, çok iyi. Merhaba Tosba. <laughs> Yürü yürü, önden yürü. Çok güzel, gayet basit yaptık. Hiç zorlanmadık bence. <laughs> Tamam, şimdi ikinci görevimize geçelim. Burada 260 istiyormuş. Bu da çok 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 basit olacakmış gibi geldi. Şuralardan bir başlayalım. Ay. Ay, 1 kilometre mi? Yapma be. Yok artık. Haydi aslanım ya, yaparsın be. Ya burası niye böyle ya? Az önce 1 kilometreyle kaçırdım. Gerçekten inanılmaz. Ya bir çık şuradan tren ya. Kulaklarımın ağzını ettin he. Allah Allah. Trenin ne iş var abicim? Meksiko'dayım ben ya. Ya bir git artık. Aa, gitmiyor ya. Deli mi ne? Böyle de mi olmuyor acaba? Heh, tamam ya. Allah'ım. Bütün olay bu muymuş yani? Bu muymuş ya? Tamam, bu görevimizi de hallettik zar zor. Allah'ım çok şükür. Hız bölgesi yapıyoruz. Hız bölgemiz yukarıda. 193 kilometrede kalmamız gerekiyor. Hatta 193.1 kilometre kalmamız gerekiyor. Yaparız ya. Şuradan zaten normal bir şekilde giderim ben. Şu aşağıdan başlayalım. Bıktım trenden, ne düt. Çok iyi başladım gerçekten. 193 yaparız biz her türlü ya. Burada aracı çarpma da yok zaten.
Tamam, buradan döneriz inşallah. Dönemezse gitti. Evet. İşte bu. Son anda. Var ya, az daha bunu da yapamıyordum. Çok iyi oldu. Oh be, yapamayacağım sandım. Çok korktum ya. <laughs> Tamam, bunu da hallettik. Burada da FordGT 17'yi veriyor tekrardan. Buradan belirtmek gerekirse. Haftalık mücadeledeki görev için. Aracı buradan da alabilirsiniz yoksa eğer. Buradaki araç çok güzel bu arada. Bunu da alın mutlaka. Bunları zaten yapacaksınız. Öyleyse takılsanız da olur. <laughs> Fark etmez. Şimdi hazine avı görevimize geçiyoruz. Zenvo alacağız ve OceanoAzul'a gideceğiz. Hedef belli. Gidip 3 yıldız belirleyin. Bittiğinde altın külçeleri kazanacaksınız demiş. Şimdi ilk yapmamız gereken Zenvo'yu almak. Şöyle bunu alacağım sanırsam. Neyse, fark eder mi ki bilmiyorum. Bence fark etmiyordur. Şimdi söylediği yer neredeydi? Oceano Azul'a gidelim demiş. Hemen bir bakalım. OceanoAzul burada. 362 yapmamız gerekiyor bu araç ile. Şimdi buradan hızlanıp yetişiriz diye düşünüyorum. İnşallah tabii. Araç cidden çok güzel ya. Bunu da bir ara bir fotoğrafını çekerim ben ya. İyiymiş yani. Gayet basit yaptık diye düşünüyorum. Evet, hazinemiz belli oldu. Hemen Enter'a tıkladım. Hazinemiz şurada. Gördüğünüz gibi saklamışlar. Şöyle işaretleyeyim hatta. İşaretleyebiliyor muyum? Edebiliyorum. CR'si fazla, yani şöyle söyleyeyim. Fast Travel parası verenler şuraya ışınlanabilirsiniz bedavaya. Haberiniz olsun. Ben şimdi buraya geçiyorum. Evet, sağ tarafımızda. Ne yaptınız? Aşağıya mı sakladınız gerçekten? Ya çok sağ olun ya. Hiç de görmedik he. Öyle bir saklamışsınız ki. Ay ya, araç çok değişik gidiyor. Ama görevimizi hallettik. Evet, şimdi son ne vardı? Fotoğraf mücadelesi görevimize geçelim. TierraProspera parkuru başlangıç konumunda herhangi bir Porsche Carrera'nın fotoğrafını çekin. PorscheCarrera alalım hemen.
Carrera. Burada. Başka var mı? Zaten fark eder mi? Etmez varsa da Carrera'yı bir alalım. Stadyumun sağından şuraya bakıyoruz. Heh, burada. Tamam, bulduk seni. Burada fotoğrafımızı çekeceğiz ama yarışa girmemiz gerekiyor. Bunu geçen hafta da yaptık. Aynı şekilde bir yarışa girmiştik. Orada yapmıştık bunu. Aracımızı seçmeyi unutmayalım lütfen. Farklı bir araçla girmeyin. Evet, yağmurlu bir TierraProspera günü. Hemen tıklayalım. Birazcık ilerleyelim. Ve basalım. Şu şekilde fotoğrafını çekelim bakalım sayacak mı? Evet, saydı. Bu görevimiz de bu şekilde yapılıyor. Buradan da tekrar çıkıp etkinliği oynamanıza gerek yok. Çıkabilirsiniz. Tamam. Hallettik ve Elantra'mı da almış bulunuyorum. Gayet güzel. Başka da zaten anlatacağım bir şey kalmadı. Bu aylıkları zaten ilk hafta anlattık. Farklı bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.